Evet sevgili dostlar, haftanın 4. bölümüyle, son bölümüyle karşınızdayız. Pazar gördüğünüz gibi harikaydı bu hafta. Çok kalabalıktı ve hala 4. bölümde çok güzel şeyler var. 4. bölümde kaçırmayın diyorum. Bu arada dediğim gibi like'lar çok cılız. Like'lara abanalım. Sizler için geziyoruz sevgili dostlar. Evet, çayımızı kahvemizi aldıysak hadi geçelim 4. bölümü izlemeye. Evet, bu haftalık bu kadar. İnşallah videolara devam edeceğiz. Bir de 4K mı 2K mı olduğu ile ilgili yorumlara yazarsanız 2K mı çekelim, 4K mı çekelim videolarımızı, onu da bir değerlendirirseniz çok mutlu olacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. İyi seyirler efendim. Evet, ilginç bir tezgahtayız sevgili dostlar.
Al araba.
Sahibi gitti diyorsun, veriyorum diyorsun öyle mi?
Evet Allah'ıma.
Ona.
Yemin ederim sahibi orada.
Eyvallah. Bak sahibi gitti diyor, veriyorum diyor.
Ha adam biliyor.
O ne?
Ne bileyim al.
Uygun baskalar, uygun baskalar.
Dur bakayım.
Al senin olsun.
Aha. Fiyatını biliyor musun ne kadar?
100 lira.
He?
100 lira.
100 lira mı? <laughs> Acaba 500 lira falan olmasın?
Yok bilmiyorum.
<laughs>
Ya hadi aldın. Sattım ben. Geri caymak yok. <laughs> Değil mi? Caymak yok. Sattım sana. Git.
Ne kadar?
100 lira ver al senin olsun.
Markası da var ayağında.
Ya o dişi mi o erkek mi ben şimdi?
Erkeğe de
Vaz mı geçtin?
Surattan dişiye benziyor.
100 liramız yok bizim.
Ya bırak Allah aşkına bir.
O da başka bir bakış açısı.
Erkeğe benziyor ha. 100 lira oldu 10 liraya. He.
Aynen öyle.
Olmayınca olmuyor abi.
Biz 5 milyar veriyor kuşa.
Şey, bunlar ne kadar?
Sende var.
Postalar ne kadar?
Sen zenginsin.
Zengin o adam. Bilmiyorum, benim değil. Ben bunlar uçur ve beslemiyorum.
He.
Vallahi 5 yemin ediyorum
Baskalar uygun abi.
Nasıl?
sana 5 milyar veriyor.
Postalar uygun. Hayırlı işler.
Baskalar, baskalar.
Baskalar ha, baska. Tamam, onlara da bakalım ya. Sıkıntı yok.
3 tane baska vereyim hemen sana.
Yok ben çekim
Ya 200.
Baska bunlar bak. Kafaları beyaz olanlar baska.
biliyorum. Çekim yapıyorum ben de.
Sen kanalında biliyorum. Kanalında sen. Neydi kuş neydi?
Kuş Bakanı.
Kuş bakanı.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Baskalar ne kadar dedi?
400'e vereceğim. Normalde hepsi 500-600 milyonluk kuşlar.
Bir dakika. Üçünü birden mi 400'e vereceğim?
Üçünü de 400'e vereceğim ha.
Anladım.
Miski baskalar uygun. Al al götür. Ver 350.
Maşallah.
En ucuz baska burada tek fiyatına.
Eyvallah. Hayırlı işler olsun.
Allah'a emanet abi.
Rast gelsin.
Sağ ol senin de.
Sağ ol, sağ ol.
Yani teşekkürler.
Hayırlı işler. Rast gelsin. Hoş bulduk. Hepsi Mardin galiba bunların.
Evet abi. Hepsini şeye verdim ya.
Fiyatlar nedir?
200'den başlıyor abi.
Kime şeye mi verdin? Ümit abiye mi verdin?
Aha.
He. 200'den başlıyordun öyle mi?
Aynen abi. Maviler var, çakmaklılar var.
Evet.
Sen ben baskıya niye verdin lan?
Abi gel sana kaç tane baskı istiyorsan alalım gel.
Kaç verdin? Bir şey söyle.
Yok bu ibne baksana.
Baskaları vereyim baskaları. Uygun baskalar.
Gel abi gel.
Ucuz baskalar.
Ucuz baskalar yanda.
Alacağım mı?
300 lira.
Ver 350 al hadi.
Aha, çok istedi ya.
3 tane mis gibi tek kafa markalı.
Ben verdim kuşları görse demek ki sattım baskı.
Gördüm ben orada biraz önce.
Adam malı kapmış.
Ölüyordu.
Siz uyuyun. Adam tipleri koymuş arabaya. Siz daha ayakta uyuyun. Daha diyor kutu gelmeden diyor kapattım diyor.
Evet sevgili kardeşim bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki abi.
Şimdi bizi izliyorlar.
Evet.
Tamam mı? Şu anda da neye girdik biz kuşlarda? Yumurtlama dönemine.
Evet.
Ne tavsiye edersin?
Tavsiyeci hocamız burada.
Ha.
Büyük büyük doçent doktor.
Üstad.
Yem açısından mı?
Yani ne yapması lazım şeylerin, bakan arkadaşların, yeni başlayanlar. Yumurta mevsimine girdik ya, ne vermesi lazım? Efendime söyleyeyim. Ya tabii benim de bildiğim şeyler var da.
Damızlıkçı arkadaş o.
Ha.
Kuşa iyi bakacak abi.
İyi bakacak derken.
Onda var öyle vitaminini verecek, mineralini verecek, kaliteli yemini verecek.
Tamam bak şimdi kuşa iyi bakacak. Eyvallah.
Ben gördüm.
Eyvallah. Kaliteli yem derken ne demek istiyoruz?
Abi kaliteli yem derken şimdi papaz her gün pilav yer mi?
Uygun baskalar.
Heh, değişik değişik vereceğiz.
Değişik verecek tabii, her şeyi vereceksin.
Bravo. Evet, evet.
Yemi kalite olacak.
Şimdi hayır bak sen şimdi bunu söylüyorsun ya.
İçinde yağ yapsın diye mısır vereceksin.
Eyvallah, eyvallah.
Kızgınlaşsın diye kenevir vereceksin. Hayvan yumurta dönemi yani.
Şimdi sen kaliteli diyorsun ya.
Evet.
Sen şimdi onu anlıyorsun.
Evet.
Kaliteliyi sen kendi kafana göre anlıyorsun. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar veya hiç yapmamış bu zamana kadar olanlar şimdi kaliteli deyince anlayamıyor.
Evet.
Diyor ki kaliteli yem ne demek? Şimdi anlattın yani mısır bilmem ne söyleyince.
Şimdi biz İstanbul'da yaşadığımız için Trakya tarafında bir kara buğday yetişiyor. Biz ona böcekli yem diyoruz. En dandik yem. Verirsen hayvana onu, yavru almaya kalkarsan ondan sonra yavrular.
Sıkıntı. Peki şunu diyeceğim. Vitaminli kum faydalı olur mu?
Evet. Olur, niye olmasın ya?
Değil mi?
Olur tabii. Mineral.
Özellikle yumurtlama döneminde.
Evet olur.
Değil mi?
Mesela tavuk yumurtası bile hayvanın o
Uygun baskalar, uygun baskalar.
Rendede çektirip.
Ha evet.
yumurtasının kabuğundan, yani o bile hayvanların böyle o yumurtasının oluşumunda faydası olur.
Kabuğundan bahsediyoruz değil mi? Aynen. Bravo. Aynı şeyi ben de yapıyorum, uyguluyorum. Doğru, güzel bir bilgi. Teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
Suya vitamin katacaksın, yeme vitamin katacaksın.
Bir de bir şey soracağım. Şimdi bak ben bunu da yeni öğrendim. Bakalım test ediyorum şimdi. Doğru mu değil mi? Kendimi test ediyorum. Yanlış anlama, senin değil.
Kuş yumurta dişi tam yumurtlayacak artık ama yumurtlamıyor veya o sürece yok o sürece girmek üzere erkek kovalıyor devamlı.
Zorlanıyor. Tamam.
O dişiyi niye kovalıyor erkek?
Git yumurtla diye kovalıyor.
Hayır. Ben de öyle düşünüyordum. Değilmiş.
Nasıl ne?
Bak çok önemli bilgi dostlar. Bak ustaya da söyleyeceğim onu. Ben araştırdım.
Tamam.
Ya dikkatimi çekti. Ulan habire
Kafasına vuruyor.
Tamam, kafasına vuruyor.
şey gelmek üzere yumurta. Lan diyorum niye uğraşıyorsun?
Tamam.
Hani onu bak doğa onu yapmasını istiyormuş. Eğer onu yapmazsa kuş şey oluyor. Yumurta felci oluyor. O kuşu kovalıyor ya.
Kovalayacak peşinden.
Yürüdükçe o ayaklarıyla o kıçtaki şeyi açıyormuş.
Açıyor kendini. Çatı.
Rahat doğuruyormuş.
Doğrudur, doğrudur.
Doğrudur.
O ondanmış.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz.
Bak çok ince bir bilgi.
Biz de öyle biliyoruz bak.
İnsanlarda
Ben de kovalamasın diye susuyorum lan kuşu. Aslında hata ediyoruz.
da bayanlarda da şey yapıyorlar ya abi.
Ama yürü diyorlar.
Evet.
Makat açılsın diye şey.
Yürü diyorlar. Aynen. Aynısı.
Rahim açılsın diye.
Bak erkek o görevi görüyor.
Kanalın hangisi senin?
Kuş bakanı. Erkek o görevi görüyormuş.
Anladım.
Anladın mı? Bak bu da bir bilgi. Ben de yeni öğrendim bak. Yanlış anlama yani.
Evet. Tabii tabii.
Ben çok bilmiyorum. Kusura bakma yani.
Ama onu yumurtlayacağı zaman yapıyor.
Böyle bir şeyim yok benim de.
Başka zaman niye yapmıyor?
Başka zaman kovalamaz öyle.
Abi bak ya.
Bravo. Bravo.
Şu değil mi seninki?
Aynen efendim o.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Bir abonem daha oldu.
Kayıt
24 saat istiyorum ben.
Önemli değil. Beğeni önemli bizim için.
Ya daha biliyorum canım.
Teşekkür.
Eyvallah. Evet ustayı da gösteriyorum.
olmuştuk ama.
YouTuber ya.
Damızlık ustası. Abi ismi de
Eyvallah. Kuşçu Japon derler bana.
Kuşçu Japon.
Japon diyeceğim.
Evet, Halkalı'da Kuşçu Japon.
Japon Oktay, Japon Serkan.
Yeni Bosna'da.
Maşallah. Evet, zaten Japon'a benziyor galiba.
Japon kardeşler.
Ondan.
Avrupa yakasında tanımayan yoktur bunları.
Vay.
İyi kuş beslerler.
Maşallah. Evet ya görüyorum zaten.
Bu da Koca Sinan'ın gargacı Yusuf'u.
Görüşüyoruz.
Bütün evet.
Kargacı Yusuf. Bütün kargaları bu satıyor.
Meşhurdur bu.
Kargaları bu satıyor. Yakaladık.
Ben iyi kaçak
Filo
<laughs>
yakalarım.
çok güzel ağda kepçe. Bunun da kanadı var, şeyleri var.
İlk kepçeyle kuş yakalarım.
Oh, maşallah.
Kanalıma gir, bak videolarım var orada.
Kuşçu bakan mı?
Kuş Bakanı.
Kuş bakanı.
Kuşçu Bakanı ne ya? Kuş Bakanı. Bu kim?
Oğlum o benim.
Senin mi?
Evet. Çınar Poyraz Altın.
İsmin ne bakayım?
Çınar abi.
Çınar. Evet, gençleri böyle gençten.
Tamam.
Aşılıyoruz.
Seviyor musun kuşu?
Çok seviyorum.
Efendim?
Çok seviyorum.
Bağır ya biraz duyalım ya. Sesin çıksın ya.
Seviyorum abi.
Adın ne senin?
Çınar.
Çınar.
Ne tarz kuş besliyorsun?
Ben basma, ben de kırık. Düz kuş besliyorum.
Nasıl?
Düz kuş besliyorum abi.
Düz kuş besliyorsun. Oo, güzel. Ne diyorsun? Güzel değil mi kuşlar?
Hayırlı yayınlar.
Evet maşallah. Hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz ilgin ve alakan için abi.
Teşekkür ediyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Allah rast getirsin. İyi Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Sayfadan takip et.
Evet sevgili dostlar, Halkalı'da geziyoruz. Hayırlı işler olsun. Oraya da geleceğim. Evet. Maşallah. Nedir fiyatlar? Hocam fiyatlar nedir?
Bedava, bedava.
Bedavaymış. Evet sayın seyirciler.
Bedava abi. Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi Allah şükürler olsun. Bedava abi.
Bedava. Ne kadar?
Benim bilmiyorum ki abi.
Ha sen bilmiyorsun. Kaçtı o ya? Fiyat söylemek için kaçtı.
O da değil o zaman.
Sen de mi bilmiyorsun kaç para?
Ah geldi abi bak sahibi geldi.
Ha pardon. Hoş geldin. Hayırlı işler olsun. Nedir fiyatlar?
Ben yok da 500'den veriyorduk abi.
Ver ya gitsin, yabancı değil.
Vallahi 500 lira.
1000 lira, 1500.
Ya 500 dedi bana.
Tamam 500 ver.
Çaktırma.
500
<laughs> 500 dedi bana. Nereye gitti ya? Eyvallah.
Fiyatı söyledi kaç lira?
Bunlar şey mi? Şebap mı diyorlar? Beyazlar da beyaz şebap mı?
He, beyaz şey. Tepeli olarak.
Aynen. Maşallah.
Şu an hiçbir şey değil abi. 5-6 bin liraya satıyorlar zamanında.
Aynen. Değil mi?
Allah hiçbir şey değil şu an.
Çay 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 çay.
Eyvallah. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi görüşürüz.
Şurası çağırdı bizi. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Paraya da bakalım. <laughs> Bu ne ya? Sen ne satıyorsun?
Çay abi.
Çay mı satıyorsun?
Güzel bir çay ha.
Ne bu?
Kaçak çay.
Arap çayı mı?
Libya.
Libya mı?
Abi sen anlıyorsun ha.
Yok anlamıyorum ben de. Ama bu acıdır, evet. Doğru.
Yok abi çok.
Ne kadar bunun fiyatı?
280.
280 dediğin şu mu?
Yok. 4 1 kilo, 4 tane 1 kilodur abi.
Ha bu 250 gram mı?
Aynen öyle abi.
Evet. Pazarda çay bulduk. <laughs> Ama biz güvercinlere bakıyoruz. <laughs> Evet. Bir kilosu 280 liraymış.
280 abi.
Evet sevgili dostlar. Buraya geldiğiniz zaman değerlendirebilirsiniz.
YouTube videosu.
Evet evet, Kuş Bakanı kanalın ismi. Şey, baska mı bunlar?
Baska.
Ne kadar fiyatlar?
100, 150 değişiyor.
Değişiyor. Okey. Bunlar?
Mardin abi.
Bunlar da senin mi?
Aynen.
Ha? Şöyle. Sen kuş satmaya mı geldin?
Baska çay, baska çay.
Ne kadar fiyatların?
Tane 150 lira abi.
Tanesini 150 liraya satıyorsun. İyi bakalım. Diyorsun ki gençten başladım bu işlere diyorsun ha? İyi hadi bakalım, rast gelsin. Hayırlı işler. Ne oluyor orada? Olay mı var ya?
Su satıyorlar.
Rast gelsin. Yani tabii burası pazar. <laughs> Kuş satacak tabii.
Su satıyorlar. Su su.
Ha su, kuş değil.
Tabii yağmurlu havada su satıyorlar.
Yapma. Yapma. Bunlar kelebek mi? Ne bunlar?
Kelebek, benek.
Kelebek ne kadar fiyatların?
Takım 500.
Takım 500.
Tane 150, 200.
Oh oh maşallah.
Kırıkkale, Mardin.
Kırıkkale Mardin var burada öyle mi?
Evet.
Mardin dediğin?
Çift tepe olan. Ha.
Ha şu tamam. Okey.
Eyvallah. Ne kadar o?
Bu mu? Ona 300 lira.
300.
Arka böyle var.
Hep arka tepeler.
Bu ne?
Sivas.
Sivas. Ne kadar o?
Sarı göz 200 lira.
200 lira. Erkek mi dişi mi o?
Erkek.
Son bir şey olur mu abi?
Var mı onun şeyi, taliplisi?
Valla bakıyoruz.
He? Şey, bende bir tane Sivas var. Kırmızı.
Tamam, kırmızı gözdür, sarı gözdür.
Hayır hayır. Rengi kırmızı.
He. Gözler ne?
Şekeri mi ne? Gözleri Sivas. Kuş Sivas canım.
He, sarı göz.
Ona gider mi bu?
Gider.
Vursam.
Erkek mi dişi mi?
Dişi.
Bu da erkek, gider. Vereceği yavru şekeri zaten. Baksana, bu da susami.
Değil mi?
Şekeri kırmızı daha kanı.
Şey ama ala.
He?
Ala.
Yapar. Şimdi normalinde beyazda araba vurdu mu ne yapıyorlar?
Ona ne vuracağım bilemedim.
Alaya çeviriyorlar.
Değil mi?
Tabii.
Şey oluyor, kırıyor.
Yani sazlı şey yapıyor.
Siyah kırıyor, beyaz veriyor.
Tabii abi bunlar zaten normalde.
Peki bunu şimdi şeye vursak ne olur?
Kırmızıya vursan diyelim alaysa.
Kırmızı ama ala.
Ha.
Bak kanatlarında beyaz var, kuyruk beyaz. Ayna kuyruk.
Dişiye çekerse alayı verecek. Erkeğe çekerse belki kafada kesmeyi vermeyecek. Kanatlarda saz verecek.
Ya iyi mi kötü mü?
Ona bakmıyorlar ki, kuşun oyununa bakıyorlar.
Peki kuş, ha kuş nasıl? Ya zaten oyun kuşunda renge bakılmaz da.
Ya.
Bunun şeyi nasıl acaba oyunu?
Vallahi bilmiyorum, bu çalışma kuşu. Bunu bir arkadaştan aldım ben.
Ha. Kırma o zaman bu.
Yok hayır. Çalışma dedi yani bu kuştan yavru alınıp yarışa marışa kuş kaldırmışlar.
Allah Allah.
Ben dişi bulamadım. Yani dişim yok kümeste, çıkartıyorum.
Şimdi ben çekim yapıyorum da ona şimdi bakmam zor da elime alıp.
Bunda marka var mı yok mu? Bunda marka yok.
Yok.
Ya bunu getiren arkadaş öyle şey yaptı bana. Dedi ki bu çalışma kuşu. Bundan çok kuş aldılar, denediler. Ben dişi bulamadım.
Bu şey mi? Damızlık mı bu?
Bu damızlık. Bu damızlık.
Ha. İşte uçuyor mu uçmuyor mu onu bilmiyoruz.
Şimdi ben de uçmadı. Öteki tarafta bilmiyorum uçurduklarını.
Aynen. Denemek lazım onu.
Yani.
Neyse dur bakalım ya. Ne elime bir şey bulaştı.
Eto şunları ne diyor? Bak onlar
Abim çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun.
Rica ederim, sağ olasın.
Şuraya da bir bakalım. Burada bir hareketlenme var.
yaptı galiba.
Kafayı çevirmiş onlar.
Evet bak. O nasılsın abi?
İyi şükür. Ya niye söylemiyorsun?
Ya abicim ya sen neredesin? At verdi lan. Ustam alıyorsan al da.
Hayırlı işler.
Sağ ol ustam. Uçuruyoruz biz bunları.
O beyazlar ne beyazı?
Ha?
Normal Mardin mi yoksa?
Normal mi abi?
Ha tamam. Ne kadar fiyatlar?
Kuşuna göre değişiyor ustam. Bekle bunu tek veriyorsun. Abi ikisi 200 abi.
Ha.
İkisi 200. Abi kuşunla sal uçuyor.
Evet, pazarların üzerindeyiz. Kuş Bakanı olaya vakıf.
Uçuyor. Yavrulara ne istiyor? Abi onun kardeşi şu abi. Abi onlar da 250 yaparım abi.
Ustam güle güle besle. Tüyü kadar ayrını gör. 10 numara kuşlar alın.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. Rast gelsin.
Sağ ol ustam. Sağ ol. Kendi yavrum.
Burası ne kadar? Ha pardon. Ne kadar fiyatlar?
Abi 250, 300.
250'den başlıyor.
He, aynen abi.
Kaça kadar gidiyor?
400'e kadar var abi.
400. 250-400 arası. Evet.
Aynen abi.
Bunlar Mardin tabii.
Hepsi abi.
Maşallah oyunlu.
Oyun var, oyun yapan da var, yapmayan da var.
Evet. Burada kaldık. Dur bakayım ya. Fiyat söyleyecektin, söylemedin. Telefon geldi sana. Şunlar ne?
Şekeri.
Şekeri. Onlar Mardin mi?
Mardin. Şöyle bak.
Sivas yok mu burada ya? Oy, oy. Gözünü yerim senin maşallah. Ala mı bu? Evet. Özkan.
Erkek ala.
Erkek ala. Ne kadar bu? 300 lira erkek ala.
Evet, onlar 200 lira. Rengi hoşuna gidenlerden ver hele. Evet. Sen nasıl renk istiyordun onu söyle bana.
Bunlar ne ya? Bıldırcın mı bunlar? Ne kadar?
Tane 100 lira.
Tane 100 lira bıldırcın da getirmiş bugün bu hafta Özkan.
Abi ne kadar? Abi böyle 750 lira ikisi.
Bu birleşik mi? Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı.
İkisini 750 mi diyorsun? Evet, salma da var. İkisini 750 diyor. Tek alırsa alıyor mu? Ha, tek olursa 400. İkisini birden alsa 700. Tamam, anlaşıldı mevzu. Evet, şöyle gösterelim. Yavruluğu falan da var. Tünek var. Şu da şey galiba. Evet. Efendim Özkan Bey çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun. Rast gelsin, iyi Ramazanlar.
Eyvallah, sağ ol.
Coming, didn't think you'd wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star had a light. On my mind, I never saw it coming.